Sağ olun.
Şimdi ben yabancı basına baktım.
Teşekkür ederim size.
Özellikle bu tabii ki çok önemli. CNN, BBC olsun ki çok önemliydi.
Tabii.
Hep 2 milyon olarak verdi.
Evet, BBC de 2 milyon, CNN.
Hiç 1.7 demedi. Hep 2 milyon dedi.
1.7 demedi. 2 milyon dediler.
Yani diğer o Bild ve diğerleri de 2 milyon ve İzmir mitinginden sonra zaten tamamıyla moral düşmüş olan Batı basınının o şekilde söylüyorum. Ama şunu söylemek lazım. Tabii ki Erzurum provokasyonuna biraz sonra herhalde gene eğilmek mi lazım? Tekraren ifade etmek istiyorum.
Biraz sonra bakarız ona hocam.
Biraz sonra bakalım. Yani yurt dışına kaçan FETÖ'cülerin Cumhuriyet Halk Partisi'nin reklam ajansı gibi çalışmaları biraz sonra bu vandaliteye de, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin vandalitesine de etki olduğunu söyleyebilirim.
Onları da olumsuz etkiliyor. Bir anlamda bu kalabalığın da bir sebebi o galiba, değil mi? Yani bunlar yan yana geldi diye düşünüyor.
Evet, bir türlü kabul edemiyorlar. Yani halkı kışkırtarak mağdur olmak psikolojisini bu birinci bir tanesini bunu herhalde konuşacağız, biraz sonra konuşacağız. İkincisi yani o Müslüm Baba sendromu diyorum ben. Yani ona bu halkı kışkırtarak mağdur olma. İkincisi de yani başlangıçta işte Cengiz Çandarları düşünelim, Nagihan Alçı. Mesela Nagihan Alçı'nın bir resmi vardır hatırlarsanız. Ekrem, Badi Ekrem diyorlar, Biden Ekrem diyorlar şimdi de.
<laughs> Biden Ekrem.
Biden Ekrem, Badi Ekrem'den mühlem söylüyorlar. Birinci yani bindiği zaman lütfen çok dikkatli koyun oraya, el sallıyor. Artık ben buradayım. Hani bak bu otobüse bindim. <laughs> Bundan sonra yani çok komik şeyler.